Olması için hiçbir sebep yok. Yani biz Suriye ile bu ilişkileri geliştirmekte geçmişte nasıl birlikteysek yine aynı şekilde birlikte hareket ederiz ve Suriye'nin de iç işlerine karışmak gibi bir derdimiz, bir hedefimiz asla olamaz. Çünkü Suriye halkı bizim kardeş halklar olarak beraber yaşadığımız bir topluluktur. Ve nasıl ki biz Suriye ile ilişkilerimizi çok çok canlı tuttuysak geçmişte, ailece görüşmelere varıncaya kadar biliyorsunuz Sayın Esed'le biz bu görüşmeleri yaptık. Yarın olmaz diye bir şey kesinlikle mümkün değil, yine olur. Ve Suriye'nin iç işlerine karışmak gibi de bir derdimiz asla yok.
Şimdi Erdoğan bu mesajı tabii çok büyük yankı uyandırdı. Yani bu artık yeni bir sürecin başlangıcı olarak söylendi.
Söylendi, evet.
2 ay oldu. Bu niye olmuyor bir türlü? Hani niye Erdoğan-Esad zirvesi, görüşmesi bir türlü gerçekleşmiyor? Ne var bunun önünde engel?
Gördüğümüz kadarıyla sahada, yani özellikle Suriye ve Irak sahasında, Irak da önemli çünkü, bu işi istemeyenler var. Yani başta Amerika olmak üzere. Yani Esad
Çünkü Esad'dan da aslında olumlu sinyaller geliyor.
olumlu sinyaller geldi. Yani ne oldu? Mesela Türk askerinin Suriye'den çıkarılması bir ön şart değildir dendi.
Dedi.
İstiyoruz dedi ama bu bir ön şart değildir.
Görüşme için ön şart değil dedi.
Görüşme için bu çok önemli bir adım. En büyük kırılma da buradaydı ama hala da hem rejim içerisinde hem sahadaki diğer aktörler üzerinde bir takım istemeyen gruplar da var. Yani bu işi sabote etmeye çalışan gruplar da var. Ama buna rağmen devam ediyor. Çünkü asıl güneyde İsrail gibi bir büyük tehlike her geçen gün artıyor.
Peki Melik, sende var mı bir somut, hani kulislerden edindiğin bilgi? Çünkü Esad da çok, hani az önce Cumhurbaşkanı'nı dinledik.
Aha.
Al bu da Erdoğan'dan sonra.
25 Ağustos. Evet.
Bravo, 25 Ağustos. Bu da yakın bir hafta önce falan da biz bunu manşet yaptık, evet.
Bir hafta önce. Evet.
Çekilme olmazsa Türklerle görüşmeyeceğiz ifadesi doğru değil. Yani diyor ki ben Türk
Ön şart değil.
Ön şart değil.
ön şart değil diyor. Bu gerçeklikten uzak diyor. Gerçeklikten uzak, sistematik ve gerçekçi bir şekilde çalışıyoruz. Önemli olan hedeflerin net olması, atılacak adımların temeli, sınırları ve ölçütü egemenlik olacak. Zaten Erdoğan da dikkat ederseniz biz Suriye'nin iç işleriyle ilgili değiliz diye.
Karışmayacağız dedi.
Bu, yani bence karşılıklı mesajlaşma bu.
Bu uygun yani. Bu mesajda, yani Sayın Cumhurbaşkanımızın mesajına karşılık gelen, tam olarak yerini bulan bir mesaj olmuş bu.
Ama orada bu. Ama orada
Yani bu Erdoğan'a diyor ki seni anladım, Ben de açığım diyor.
Evet. İşte hedefleri belirleyelim, atılacak adımları şekillendirelim.
Var mı Erdoğan-Esad görüşmesi için hani bir tarih verilemiyor mu? Pürüzlerden mi bahsediliyor? Bilgin var mı kulisler?
Pürüzler var.
Pürüzler var.
Tabii. Yani o pürüzlerden bir tanesi mesela Özgür Suriye Ordusu meselesi ve sığınmacıların geri dönüşü meselesi.
Bunu kim mesele ediyor?
Ne olacak? Bunu yani biz çözüm istiyoruz.
Ha, iki taraf açısından.
Mesela diyoruz ki işte demokratik bir anayasayla herkesin kendi ifade ettiği bir düzlemde bu iş olsun. Beşar Esad yani o Özgür Suriye Ordusu'na bizim baktığımız gibi bakmıyor. Gerçekçi olmak gerekir.
O bir sorun yani diyorsun, evet.
O sorunlardan bir tanesi.
Başka?
Bu sığınmacılar
Sığınmacılar konusundaki sorun nedir?
nereye gidecekler?
Ülkelerine gidecekler.
Nereye ama? Bunlar muhalif bir kısmı.
Ha, bunlara bir şey yapıp yapmayacağını mı söyleyecek?
Elbette yani adamlar diyor ki can güvenliğim yok.
Gidecekleri yerde şu anda YPG, PKK yapılanmaları var.
Ve bunlar diyor ki can güvenliğimiz yok.
Tamam ama şimdi Esad'la Erdoğan görüşmeden bu sorunların çözümüne bir adım atılamaz ki.
Ama şöyle orada iki tane tez var. Oraya geleceğim ben. Yani mesela problem çok. O anlamda söylüyorum. Öyle kolay değil. Üçüncü problem, üçüncü temel problem, Türk askerinin çekilmesi ön şart değil ama masaya oturduğumuzda takvim istiyorum diyor. Dördüncü problem, PKK-YPG meselesinde biz bu mutlak surette temizlenecek. Peki ortak operasyonla mı yapacağız? Yoksa biz yapıp temizleyip onlara mı vereceğiz? Bu da belli değil.
Çok güzel. 4 tane 5 tane mesele.
Bir de İdlib meselesi var.
Tabii. Bunlar ciddi problem.
Tamam, bunlar çetrefilli konular.
Tabii.
Zor konular. Bunun farkındayım.
Çok. Çok.
Fakat sonuçta zor da olsa iki lider bir başlangıç yapacak ki masada oturup bu zor konuları çözsünler.
O tamam.
Görüşmeden nasıl çözülecek?
Şöyle.
Orada da şöyle bir sorun var. Deniyor ki ya bu hani iki lider bir araya gelsin, bu meseleleri konuşsun, bir çerçeve belirleyelim mi? Yoksa istihbarat teknik düzeyde, bakanlar
Önce
Evet, önce bir çerçeve oluşsun, onun üzerine mi oturalım?
düzeyinde bir çerçeve oluşsun, biz üstüne mi konuşalım?
peki
Suriye'nin istediği ikincisi Ahmet Bey.
bu ikisinden hangisi kabul gördü?
Valla şu anda istihbarat ve teknik düzeyde trafik var.
Evet.
Suriye'de onu istiyor diyor.
Evet.
Biz de mi onu istiyoruz?
Evet, evet.
Yani Türkiye'de mi onu istiyor?
Evet, biz diyoruz ki ya bir çerçeve ortaya çıksın
Ha, iki lider o çerçeve sonrası.
Evet, o çerçeveyi konuşsunlar.
Ha tamam. Yani tamam, bu da bir teknik herhalde, diplomasi tekniği.
Evet.
ama mesafe alındı. Yani şöyle, şunun çabasını da yani kabul edelim, özellikle Irak Başbakanı Sudani çok büyük bir çaba sarf etti bu konuda. Yani
Birazdan bir son dakika gelişmesi aktaracağım. Çok önemli bir gelişme. Şimdilik ambargolu duruyorum. Ambargonun kalkmasını bekliyoruz. Değil mi Onur?
Herkes çok şaşıracak.
Allah Allah.
Önemli bir gelişme var. Ambargolu uluslararası bir gelişme. Bir de uluslararası ambargolu yani. Türkiye ile alakalı.
Ha.
Yani Türkiye'de tabii çok yakından ilgilendiriyor da uluslararası ambargolu. Bir şey çok çok güzel anlattın. Çok teşekkür ediyorum.
Ha.
Ben meseleyi anladım.
Eyvallah.
O zaman şöyle özetleyebiliriz. Esad Erdoğan görüşmesi için bir pürüz yok.
Yok. Mesafe alındı.
İki ülke arasında çetrefilli sorunlar var.
Doğru.
Bu sorunların çözülmesi için gerekli iki ülkenin kurumsal yapıları görüşüyorlar.
Evet.
Bir çerçeve hazırlayacaklar.
Evet.
Liderler o çerçeveyi konuşacak.
Evet. Ve burada Irak Başbakanı Sudani çok büyük çaba sarf ediyor.
O da çaba sarf ediyor.
Çok büyük çaba.
Peki.
Yani onu özellikle diplomatik kaynaklar söyledi.
Peki Lavrov, Rus Dışişleri Bakanı Lavrov bir açıklama yapmış. Türkiye ile Suriye arasındaki ilişki biçimini tahlil etmiş. Bir getirebilir misin onu? Var mı onun şeyi? Lavrov bir şeyler söylüyor. Türkiye askerlerini Suriye'den çekmeyi görüşmeye hazır. Ama bazı konular üzerinde anlaşmaya varılmadı.
Aynen öyle.
Deminki işte Melik Yiğitel'in söylediği hususlar.
Evet.
Mültecilerin geri dönüşü ve terör tehdidinin bastırılması için alınması gereken tedbirler hakkında konuşuyoruz.
Aynen.
Henüz burada bir çerçeve oluşmadı diyor.
Oluşmadı.
Aynen öyle.
Bu oluşacak.
PKK.
Bunlar gerçekleştiğinde Türk birliklerinin Suriye'deki varlığına da gerek kalmayacak.
Doğru.
Biz bunda mutabıkız zaten.
Doğru.
Bütün bunlar için çalışmalar sürüyor.
Evet.
Peki bu adam nereden biliyor bütün bunları ya?
Burada
Çünkü bu görüşmelerin
Onlar da
Ahmet Bey orada
Çünkü bunu aslında
paydaşı da Rusya yani.
Lavrov'un açıklamalarında Ahmet Bey burada Lavrov'un açıklamalarında yanlış olan bir şey daha var.
sağlayan güç asıl orası. Yoksa Suriye kolay yanaşmazdı bu işe.
Biz sadece şöyle tamam PKK biz şunu diyoruz.
Hepsi doğru dediler ya.
Biz tamam çekileceğiz. PKK ve YPG ve DAEŞ'in kontrol ettiği bölgelere sen yeniden bunların gelmeyeceği garantisini bize verecek.
O tamam.
tabii.
Tamam.
O konularda bir şey yoktur.
Tabii, tabii, tabii.
Bir saha bilgisi vereyim.
Lavrov orayı atlıyor.
O ikinci madde işte.
Önemli bir saha bilgisi vereyim.
Tam onu ifade
Detay yok burada.
İsmail abi, müsaade.
Onu haklısın orada da onu anlattı zaten Melik yani.
Doğru. Evet, evet.
Ama çok enteresan bir gelişme var. Yani bunu teyide muhtaç ama sağlam kaynaklardan dün Sayın İsmet abi de söyledi. İsmet Özçelik de. Başka yerden de öğrendim. Rejim birlikleri, rejime bağlı yani Suriye Arap Cumhuriyeti askeri gücü,
Yani Esad
Esad askeri güçleri. Şimdi şurada şu Fırat Nehri'nin güneyinde Arap aşiretleri vardı biliyorsunuz, bir süredir çatışma oldu. Bunu Türkiye destekliyordu. Rusya da destekliyordu. İlk defa haber aldığımız haber doğruysa çok önemlidir görüşme öncesi. Rejim güçleri de Arap aşiretleriyle birlikte burada çatışmaya girmiş.
Şeyle,
PKK'ya karşı.
Evet, PKK'ya karşı.
PKK'yla.
Yani daha önce Arap aşiretlerini topçu atışıyla vuruyordulardı. Şimdi bundan vazgeçip böyle bir tavır değişikliği hakikaten bu görüşme şeyini ümitlendiriyor.
Peki o zaman şöyle mi diyeceğiz?
Kim dedi Irak Başbakanı?
Sudan.
Ben dedim ha.
Melik Bey söyledi.
Şimdi Suriye ile Türkiye arasındaki müzakerelerin olgunlaşarak sürmesi konusunda bir Irak Başbakanı özel çaba sarf ediyor.
Sudani.
Doğru.
Hatta benim ev sahipliğimde olsun diyor.
Lavrov, yani Rusya, Putin,
Rusya, evet.
Evet.
Putin de istiyor bunu.
Evet, aynen.
Doğru.
Evet istiyor.
Yani istiyoruz.
Pürüz çıkaran bir yapı var mı burada?
Burada pürüz çıkaran, yani İran'da daha önce pürüz çıkarıyordu ama şimdi İran'ın da pürüz çıkarmadığına dair bir takım bilgiler var. Hatta şuradaki Arap aşiretlerine mühimmat desteği falan verdiğine dair de teyide muhtaç bilgiler var.
O zaman bu iş olacak. O zaman bu iş olacak.
Ama hayır, burada bir dakika.
Ahmet Bey biraz sahadaki bilgiler çok o kadar da kolay değil.
Burada şöyle, yani burada şimdi şöyle o çerçeve var ya, yani kim nasıl ne yapacak bunu şu an çalışıyorlar. Çünkü çok karışık. ABD var, Avrupalılar var, PKK var, YPG var, SDG var, DAEŞ var.
Çok karışık. O zaman Abdülkadir şöyle diyelim, zor ama olacak.
Şöyle bir sorun. Şöyle olacak ama
Zor ama işte zorlarına da olsa
Bence
şöyle.
gidiyor yani
kesin olacak.
Mesela Ahmet Bey bu Temmuz ayında Bağdat'ta Sudani'nin başkanlığında dört ülkenin bakan yardımcısı bir araya gelip bir müzakere çerçeve belgesi hazırlayacaktı.
adım adım.
Orada da biz dört ülke dedik, biz Türkiye olarak İran'ın da katılmasını istedik.
Hazırlamadılar mı?
Çünkü İran sahada
Ne oldu yani?
Doğru.
olmayınca ne oldu? Denildi ki ön şartsız, tamam denildi. Masaya oturulacak bir ön şart geldi. Ön şartta Türkiye çekilsin.
Neyse o geçti.
Mülteci ne oldu? O toplanamadı.
Anladım. Zor zaten, zor diyoruz ya.
Şimdi yani
Hani
Zor zor.
Bir kestirme kısa analiz yapabilir miyim?
bir de Esed'in bir cümle söyleyeyim.
Hiç girmeden.
Esed'in bu meclisteki konuşması, ben konuşmanın orijinalini çözdürdüm. Türkiye'ye çok olumlu olarak yansıtılmış. Tam da öyle değil. Esed diyor ki mecliste, ya Türkiye'den çekilme ön şartı koyduğumuz söyleniyor. Doğru değil diyor. Sonra devam ettiği yerlerde de bizim böyle bir ön şartımız yok, ön şartsız görüşeceğiz demiyor. Daha zorluklar var. Mesela ben Ağustos ayında olmasını bekleyenlerden birisiydim ama hala zorluklar var.
var ya Abdülkadir, tamam, ben zorlukların altını çiziyor zaten, herkes onu söylüyor. Yani sonuçta
Ya bir de
Bir kısa büyük fotoğraf analizi yapabilir miyim? Şimdi Rusya bu konuda çok da işe müdahil olmak istemiyordu. Fakat neticede gördü ki Amerika'nın planı Suriye'nin kuzeyinde doğusunda özellikle bir PKK devleti kurdurmak. Bu Amerika'nın kontrolünde ve kurulmasına sebep olacak bir PKK devletini kayıtsız şartsız PKK destekleyeceği için Rusya'nın hiç işine gelmeyen bir plan haline geldi.
Bu sebeple de Suriye'ye bak Türkiye ile anlaş, çünkü Türkiye bu konuda çok kararlı. Katiyen bu devlete de izin vermez. Ama Amerika'nın da burada bir PKK devleti kurmasını da biz istemiyoruz. Esad'ı zorladılar. Bu arada demin söylediğim bilgi de ciddi bir bilgidir. Bu 60'lı yıllarda Baas Partisi bir darbeyle yönetimi ele geçirdiğinde Suriye'de, seçimle değil. Baas Partisi'nin özelliği biliyorsunuz aşırı Arap milliyetçisi bir partidir. Bu partinin temel konseptlerinden birisi Türkiye ve Türk karşıtlığıdır. Babası da Beşar Esad da, kendisi de yüzlerce beyanları var.
Hafız.
Google'da okuyabilirsiniz. Yani şeyde bulabilirsiniz.
Hafız Esad.
Evet. Hafız Esad, yanlış söyledim. Evet. Beşar Esad ve babası Hafız Esad.
PKK'ya ilk gerilla eğitimini verdiren Hafız Esad ya.
Onu diyorum.
1980 yılı Haziran ayı.
Babası da kendisi de Türkiye'nin aleyhinde ne kadar plan varsa, vaktiyle PKK, vaktiyle Asala, vakti ne varsa hepsini teşvik etmiştir, desteklemiştir.
Ama
Bu bir bilgidir, ciddi bir bilgidir.
sonra Türkiye ile de arası çok iyi oldu Esad'ın.
Efendim o başka sebeplerden iyi oldu. Ama bizde mesela birçok insan, vay sen niye Suriye'ye Esad'a karşısın falan. Ya Esad zaten bizi hiçbir zaman sevmedi. Şartları gereği baba oğul her ikisi de kendi çıkarları gereği konjonktürel ilişkilere girdiler bizimle.
Konjonktüreldi diyor.
Ama Türkiye'de bu yakın ya da eski tarih pek ilgilenilmediği için bunların baba oğul Türk ve Türkiye düşmanlığı bilinmiyor. Ciddi abartmıyorum. Yani açıp bilgilerden bakın. Meşhurdur, teşbihlidir. Babasının yüzlerce demeci var Türkiye'nin aleyhine.
Peki. Abi ben size bir şey soracağım. Şu haritayı getirebilir miyiz ekrana? Çok merak ettiğim bir şey var. Şu anda Suriye'de ya böyle bir hani Suriye haritası var mı Onur? Yani böyle bir Suriye haritası, yani ne kadarına Esad hakim, ne kadarına değil, onu da bir görmek istiyorum yani.
3'te 1. Aynen öyle.
Şöyle bir haritadan anlatayım istersen.
Anlatabilirseniz buyurun yani.
Şimdi bakın önce aslında şu sarılar çok gerçekliği yansıtmıyor efendim. Önceki gibi PKK özellikle Fırat'ın doğusun, batısında çok artık çok büyük alan ve güç kaybetti. Hatta Rakka Tel Abyad hattının doğusunda çok alan ve güç kaybetti. Ne oldu biliyor musun? Son durum şu. Haseke'den şu sınır hattı var ya, bakın Irak-Suriye sınır hattına doğru Habur Nehri uzanır. Bu hatta yoğunlaştılar. Çünkü petrolün büyük bir bölümü zaten burada, su kaynakları burada. Ve daha da enteresanı Deir Zor'la şu sınır hattından Deir Zor'un Irak sınırına karşılık gelen şu üçgene her 10 kilometreye bir denk gelecek şekilde çok güçlü kuleler yaptılar. Ama öyle nöbet kulübesi falan değil. Yani bildiğiniz kocaman uçan daire gibi böyle büyük tahkimli şey yaptılar. Yani anladığımız şu, Türkiye'nin kararlılığını biliyor.
Rusya da bunu biliyor.
Kim biliyor?
Amerika biliyor. Yani buraya asla şey...
Ben ama başka bir şey konuşmak istiyorum sizinle.
Yani son durumu arz edeyim diye ben şey yaptım. Ya burada bir tahkimat ve yığına, yani son muharebeyi sanki adamlar burada yapmak istiyorlar. Öyle bir buraya yoğunlaşma var.
Ben onunla değil benim derdim.
Heh.
Başka bir şey soracağım. Yani Esad bu ülkenin neresine hakim?
Yani ya Esad'ın ağırlıklı olarak hakim olduğu yer Halep, Şam hattındaki şu alan.
Nerelere hakim?
Koyu yeşil olan bölge.
Ya ama şuralara bile hakim değil bakın. Yani ağırlıklı olarak bir koridor şeklinde şuranın deniz alanı dahil Halep'ten Şam'a kadar olan uzanan bir şerit.
Peki mesela Esad kuvvetleri, Esad'ın askerleri, ordusu, polisi bu taraflara geçemiyor mu? Geçmiyor mu yani?
Geçmiyor.
Geçmiyor.
Geçmiyor. Yani geçemiyor ama neticede şöyle de bir şey var.
Peki.
Hani mücadele için yeterli güçleri de yok.